Herkese merhaba. Bugün sevgili Silva Özyerli'yi davet ettim. Bakalım bugün bize ne yapacak? Hoş geldin Silva Hanım.
Hoş bulduk. Mahlep likörü yapacağız. Mahlep yabani e, kirazdır aslında. Genelde baharat olarak kullanırız. İç tohumunu kullanırız. Ama meyve olarak şöyle böyledir. İçini kullanmayacağız. Biz şimdi kurusunu kullanacağız likör yapımında. E, baharat bohçası hazırlayacağız ama bohçada neler var? Çıtlattığımız taptaze kakule, zencefil, tarçın, muskat ve e, karanfil. Anasonu niye kullandık? Yani benim likörlerimi bilen insanlar bilir, çok fazla anason kullanmam. Annelerimiz, büyük annelerimiz bu likörü rakıyla yaptıkları için ben o tadı anasonla yakalarız diye, normalde biz alkolle yapacağız şimdi, rakıyla yapmayacağımız için anason da koyuyoruz. Gördüğünüz mahlep mey- meyvesi bu yabani kirazdır. Aşılandığı zaman kiraz olur. Biz şimdi kuru mahlep meyvesiyle likör yapacağız ki enfes likörlerden biridir. Baharat bohçamızı hazırlıyoruz.
Likörün çeyizi.
Olmazsa olmazı. Ve gevşek bağlıyoruz.
Neden gevşek bağlıyorsun Silva Hanım?
Ee, çünkü e, aromalarının, rahiyasının liköre daha çabuk karışmasını arzu ettiğimiz için. Yarım kilo şekeri yedi yüz mililitre sıcak suyla eritiyoruz. yedi yüz mililitre doksan altı derece etil alkolümüzü koyuyoruz. Oran şöyle: yedi yüz mililitre doksan altı derece etil alkol, iki ölçü su, yani bir kırk. Şimdi kapağını sıkıca kapatacağız ve karanlık bir yerde saklayacağız.
Silvacığım kaç ay bekleyecek bu?
Bence yılbaşından önce açmayın.
Açmayalım ve karanlık.
Evet. Karanlık, serin bir yerde duracak. Gün ışığı almayacak.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir sonraki bu videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.